Şimdi çok ciddi felaket haberleri dolaşıyor biliyorsunuz. Lakin ben hiçbir şekilde burayı tehlikeli görmüyorum. Venüs aynı zamanda, Venüs Ay karesi aynı zamanda dış borçlarla beraber borsanın güven yitirmesiyle beraber aslında ciddi sıkıntıları da tetikleyebileceğini gösteriyor. Lakin en büyük derdimiz para olacak. Yani tedaviyle şununla bununla ayakta duran liderlerin artık ayakta duramayacağı bazı zorluk ve gündemler bizimle olacak ki Güneş Plüto karesi lider değişimi, mecburi el bırakma, el çekme, bazı işte siyasi partilerin el değiştirmesi, siyasi partilerde bölünmeler, siyasi partiler içerisinde birbirine işte transfer olan milletvekilleri gibi gibi çok ciddi değişimleri getirecek. Aslında ben burada kabinede ve şeyde özellikle yönetici kadrosunda hükümetin ciddi değişiklikler öngörebilirim. Yani bunun dışında aslına bakarsanız asker sınır ötesi harekatlarla beraber üzgünüm ki askeri durumları da tetikleyecek gibi görünen bir haritamız söz konusu. O yüzden burada çok ciddi sıkıntıyla beraber gıda krizine doğru gittiğimiz bir döngü var. Biz ekmeğin daha pahalı olduğu, biraz daha sıkıntıyla buğdayın temin edilip yetiştirilebildiği bir döngüye gidiyoruz diyebilirim. Ama bunun yanında sadece arpa ya da buğday değil, Avrupa ülkeleri şu anda vatandaşlarına cayır cayır gıda stoklayın, gıda stoklayın, işte sobanız olsun, yakacağınız olsun, mumunuz olsun, pilli radyonuz olsun diye mesajlar gönderip tedbir almalarını söylüyorlar. Mayıs ayına kadar depremsellik bizim ülkemizin başının belası olacak. Ama Şubat'la Nisan arası oradaki alınan etkiye göre maalesef ya çok büyük ekonomik bir deprem, çok ciddi bir ekonomik deprem, çok ciddi bir devalüasyonla beraber çöküş getirebilir. 19'unda akrebe girecek ve Merkür'ün akrebe girmesiyle 19'undan sonra çok ciddi ifşalar gelir. Aynı zamanda bunu bir kenara koyduğum zaman Hindistan-Pakistan cephesi de yine 2026'da ısınmasını beklediğimiz yerlerden biri. Ama bunun dışında asıl derdimiz biliyorsunuz şu anda Filistin ve Filistin'le beraber çok ciddi bir savaş enerjisinin tekrar tetiğini bekleyebiliriz biz burada.